Mari gelmedi hala.
Kızı nasıl şıkıttırdıysan artık. Çareye kaçmakta buldu mutlaka.
Durum senin sandığından daha ciddi Mişel.
Durum sadece senin üstüne kuruntun cicim.
Dediğin gibi bile olsa ben kendimi ispat etmek zorundayım. Ne dönüyor öğreneceğim. Dün nişanlısı müthiş rahatsız etti beni. Necmiye de huzursuz. Bir şeyler gizliyor. Ama öğreneceğim. Son vereceğim bu işe.
Boş ver şimdi hafiyeliği. İzin günü nasıl geçti sen onu anlat. Ne yaptınız Kamran Bey'le?
Bir hayalinin en ama en güzel kısmını al Mişel.
Aldım.
Şimdi onun içine en ama en korktuğun kabusunu koy.
Koymam. Kirletemem.
Kirletmeye bile kıyamıyorsun değil mi? Benim izin günüm öyle geçti ama. Tam hayal kuruyordum. Bir baktım bir kabusun ortasındayım. Sonra Kamran beni uyandırmaya çalıştı o kabustan. Hayal oldu gözlerime. Görsen Mişel, uzun uzun baktı bana. Sanki o gözleriyle baktıkça içimdeki serçeler besleniyor.
Oo. Aşk çanları yeniden çalmaya başladı desene hemşire.
Biz galiba aynı rüyayı gördük Kamran'la.
Gülbe şekeri mi yoksa? <laughs> Ee, e ne dedi peki duyunca? Ay çok heyecanlı.
Söyleyemedim ki. Utandım. Böyle şeyleri söylemeyi sevmiyorum ama sanırım Selim Bey Necmiye'yi sevmiyor. Çünkü kaç kere kızı rencide etmeye çalıştığını gördüm. Hem seven insan öyle bakmaz. Necmiye de bana kaç kere kötülemişti.
Çok kafayı takıyorsun bu meseleye.
Takarım tabii. Ucunda haklılığım var çünkü.
E ne olacak peki? Yani öğrenince ne olacak? E belki Necmiye de durumundan memnun. Ki bu kadar direndiğine göre memnun. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Orası belli olmaz.
Ay ay ay. Ay. Başımın belası Gülbeşeker. Fotoğrafı bile rahat durmuyor.
Oo, kaçak arkadaşım. Teşrif ettiniz nihayet.
Ay hiç sorma Çalıkuşu. Yalancı çobana döndüm öyle karnım ağrıyor deyince. Sabaha kadar evde karnımın ağrısından duramadım.
Hmm. Yalancı çobana döndün demek.
Ay canım işte yani nişandan sıkılınca eve gitmek için karnım ağrıyor dedim. Sonra evde kıvran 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 vallahi Tahtalıköy'ü boyluyordum.
O yalanı benden kaçmak için söylemiş olmayasın sarı kafa.
Ay hemşire sen hala orada mısın?
Oradayım tabii. Başıma neler geldi bir bilsen.
Aa ne oldu?
Feride, Parlevoir'da ziyaretçim var.
Kim masör?
Kuzenin. Görüşmeni kısa kes. Monsieur Kamuran'a da söyle, mektebimizden uzak dursun. Yasaklı adamları istemiyoruz bu çatıda. Vous êtes d'accord?
D'accord.
Bak hemşireciğim, Selim Bey'le alakalı ne biliyorsan Çalıkuşu'na anlatmak zorundasın.
Ay sen de başlama Feride gibi.
E başlarım. Kızcağız evden kovulmuş.
Ne?
Evet, teyzesi. E, kovmamış da kovsaymış daha iyiymiş yani. Necmiye Feride'yi nişanlısını elinden almak istemekle suçlamış.
Geri zekalı mal değneği. Allah'ım ya. Çek şunu.
Kamran, hoş geldin.
Nasılsın Feride?
Sağlığınıza duacıyız siz. Bana mı getirdin?
Gözün düştü yine. Al bari bir tane.
Ben elindekini istiyorum.
Isırdım ben bunu.
Olsun. Ben onu istiyorum.
Bu benim yarımım. Yiyeceksen oradakilerden ye.
Feride vereceksen onu ver. Yoksa istemiyorum.
Bunu mu? Ee, neden geldin? Beni kontrole mi?
Feride seni kontrol etmek mümkün mü?
Ha şunu bileydin.
Feride, bugün benim için mektepten kaçar mısın?
Neden?
Bir saat sonra o ağacın altında buluşalım.
Neden dedim.
Gelince görürsün.
Kim bilir bunun altından da ne çıkacak değil mi? Kim bilir bana ne oyun oynayacaksın yine.
Oyun yok. Bu defa başka. İnan bana. Gelecek misin? Cumali Efendi seni burada bekleyecek. Birlikte gelirsiniz. Bak yalnız bir dakika gecikirsen beklemem giderim.
Tam vaktinde orada olacağım.
Söz mü?
Söz.
Güzel oldum mu ben şimdi?
Su gibisin kuzum benim.
Hanım hanımcık görünüyorum değil mi?
Oo, çalı kuşundan hayatta duyamayacağımız laflar duyuyoruz.
Öf!
E, e o kadar uğraştım ama.
Mari, bana söyleyecek bir şeyin var mı?
Var. Ama sen böyle beni tek ayak üstüne diktiğin için değil, gerçekten söylemem gerektiğine inandığım için var.
Biliyorum.
Hadi.
İnanılır gibi değil. Böyle bir adama nasıl güvenebilir? Nasıl onun karısı olmak isteyebilir? Yani intihar bu yaptığı.
Aynı soruları ben de sordum. Yok, Necmiye çıldırmış, aklını yitirmiş. Ya ama Feride, beni esas endişelendiren bu adamın seninle yakınlık kurabilmek için Necmiye ile nişanlanmış olması.
Ne münasebet.
Ne demek ne münasebet? Seni zehirlemeye çalışmış bir adamdan bahsediyoruz şu an. Feride, bak onun tek derdi sensin. Necmiye sadece bir basamak.
Hadi Feride. Hadi.
Hastaneye gidelim Cumali amca.
Ama Kamran Bey?
Hastaneye gidelim.
Peki. Ye. Ye.
Kamran Bey sana gelmek için sabahtan çıkmıştı Feride.
Ben Selim Bey'i arıyorum.
Odasında.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Sessizce defolup gideceksin buradan. Hayatımızdan çıkacaksın. Bizi rahat bırakacaksın. Yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın? Kamran'a mı şikayet edersin? Lakin üzüleceğim bir haber vereyim. Hiçbir şey yapamaz. Kamran artık benim için mesele değil.
Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun dedim.
Duydun? Beni Kamran'la tehdit etmekten vazgeçin artık.
Feride Hanım Selim Bey'in odasında.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben apaçık, doğrudan kendim söylüyorum. Selim, maksatının ne olduğunu biliyorum.
Söyle de ben de bileyim. Neymiş maksadım?
Bak, konuyu uzatmanın lüzumu yok. Sana bir kere söyleyeceğim. Bir daha da söylemeyeceğim. Necmiye'den ayrılacaksın. Kamran.
Biz Feride ile konuşuyoruz. Yani müsaaden olursa niyetim ciddi.
Feride, Selim'le görüşmeyi istiyor musun?
Evet. Kamran!
Ben yuvamın derdindeyim efendi. Bizi bizden, kendimizden korumaya çalışıyorum.
Kamran ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun Feride? İşte içimdeki manzara aynen böyle. O yüzden kırıp döküyorum. Yoksa seni kıracağım. Senin burada ne işin var? Senin bu adamla ne işin var?
Ben Selim Bey'le konuşmaya geldim.
Ben seni orada beklerken sen Selim Bey'le konuşmaya mı geldin?
Kamran, önemli bir mevzuydu.
Duydum hepsini.
Necmiye'den ayrılacaksın diyordun.
Sen nasıl bir yalancısın? Sen nasıl bir oyunbazmışsın Feride?
Kamran, pişman olacağın laflar söyleme. Anlamadan, dinlemeden.
Senden hala pişmanlık tanımadım ben. Lakin anladım. Nasıl ahlaksızlıklar içindeymişsin sen.
Bana hakaret edemezsin sen. Hakkın yok buna.
Kes sesini.
Kesmiyorum. Beni dinleyeceksin. Konuşturmadan adam asmaca aile geleneği olmuş sizde. Ama ben bu sefer susmayacağım Kamran. Ben bu sefer konuşacağım. Sen de beni dinleyeceksin.
Hiçbir mazeret. Hem de hiçbir mazeret. Ben orada seni beklerken bu adama, hatta buna adam dahi denmez. Buraya gelip nişanlından ayrılacaksın demeni açıklamana kafi değil.
Kamran.
Çık dışarı Feride. Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Çık dışarı.